Hayır yani ne sanıyor kendini? Ne sanıyor? Bu ne özgüven? Ne özgüven? Yok canım. Bunun Amerika ile hiçbir alakası yok. Biz bunu önceden de biliyoruz. Kafasında on karış beyazla dolaşır. Aldı kiloları başını gitti. Kilo da vermiyor. Diyorum bir değişik renk saçla çıkart karşımıza kendini. Biraz bir gözümüz gönlümüz açılsın. Hayır, taktım kafaya onun beyazlarına. Makyaj yapmaz, saçını boyatmaz, kilo vermez. Ne zannediyor kendini anlamıyorum. Ay yani bir özgüven patlaması. Değişik, değişik. Ha şimdi Amerika'ya gitti. E kendini videolara falan çekiyor. Aman canım ne yapıyormuş ki? Çalıştı mı? Hmm, çalışıyor mu? Para kazanıyor mu? Bilmiyorum yani yakından takip ediyorum. Her sabah kalkıyorum ne paylaşmış. Geçenlerde bir sürü story atmış. Kesin bunalımda. Kesin farkındayım, farkındayım. Ev, ev şeyiyle, sweatshirtüyle gördüm. Yok kolonya molonya kokuluyor. Yani yakın takipteyim şekerim ama yazık yani. Gitti oralara. Yani bilmiyorum, rezil ediyor kendisini. Hiç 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 şeyimde değil yani. Benim halimde değil. Ay Evrimcim, Teksas'a gittin, Teksas çiçeği oldun. Çok severek seyrediyoruz. Bütün paylaşımlarına bayılıyorum. Çok tatlısın, çok doğalsın. O natürel hallerin yok mu? O kadar içtensin ki. Ay seni o kadar beğeniyorum ki inan bana. Çok tatlısın şekerim. Neler yapıyorsun? Boş ver, dinlen bu yıl. Keyfine bak. Hiç, hiç kendini yorma. Hiç boş ver. Sal gitsin. Sal aman keyfine bak. Amerika'yı sen mi kurtaracaksın kız?